Sırada magazin görüntülerimiz var. Otovizyon'dan herkese merhaba. Bu haftaki magazin köşemizin konuğu Can Baki Bey. Merhaba Can Baki Bey.
Merhaba efendim.
Bize Türkiye'de geliştirdiğiniz elektrikli yakıt sisteminden bahseder misiniz?
Tabii ki. Aşağı yukarı 3,5 sene evvel bu Ar-Ge çalışmalarına başladık. Elektrikli araç nasıl üretebiliriz? Daha doğrusu hazırda bulunan araçları nasıl elektrikli araca çevirebiliriz diye Ar-Ge çalışmamıza başladık. Bir senelik bir çalışmadan sonra ilk prototipimizi yaptık. Bir 3,5 tonluk ticari araç olarak. Aşağı yukarı 2 seneden beri de farklı farklı araçları elektrikliye çeviriyoruz.
Can Bey, bize aracın çalışma prensibinden bahseder misiniz?
Tabii ki. Şu şekilde başlayalım. Üç önemli nokta vardır. Kontrol ünitesi, aküler ve elektrikli motor. Ön tarafa aküyü yerleştiriyoruz. Akü kutusu vardır. Bu kutunun içinde motor kontrol beyni ve elektrikli çalışması için tüm gereken sigortalar, şunlar bunlar hepsi bu kutunun içindedir. Bunun altında da elektrikli motorumuz vardır. Akülerde şarj edildiği takdirde elektrikli motora beyin kontrolü altında gücü veriyor, gücü sağlıyor. Yani içten yanmalı motorun yaptığı işi, işte mazotu veya benzini yakıp pistonların çalışmasını bu şekilde elektrikli motor görüyor. Elektrikli motorun dönüşünden dolayısıyla şanzımana güç gidiyor ve araba hareket etmeye başlıyor.
Peki elektrikli araçlar nasıl şarj ediliyor?
Bizim müşterilerimize tavsiye ettiğimiz sistem gündüzleri kullandıkları için geceleri şarj etmeleri. Şimdi gece şarj ederseniz hem elektrik fiyatı daha uygun oluyor. Fakat önemli olan noktası elektrikli araç geceliğin görev görmediği için depoda veya herhangi bir park alanında beklediği için geceleri şarj ediliyor. Şarj süresi de verilen güce göre aşağı yukarı 8 saat civarında bir süreç alıyor.
Şu anki elektrikli araç sistemini hangi tip arabalara uyguluyorsunuz?
Biz hafif ticari araçlardan başlayarak 7,5 ton hatta 12 ton araçlara kadar gidebiliyoruz. Ama dediğim gibi bunlar sadece ve sadece şehir içi dağıtım araçlar olmak kaydıyla.
Elektrikli araçların performansı ve çevreci özellikleri hakkında bize bilgi verir misiniz?
Şimdi çevreci açısından daha iyi bir sistem yoktur herhalde bugünkü teknolojiye göre. Şimdi içten yanmalı motor olmadığı için ne bir emisyonu vardır, ne bir gürültü sesi vardır. Dolayısıyla yani çevreci açısından çok çok rahat bir kullanım ve bugün de şehir içinde kullandığımız araçlar kıyaslarsak elektrikli olmasının avantajı çok çok büyük. Bir içten yanmalı ticari araç belli bir mesafede 14 liralık mazot veya benzin yakıyorsa bizim sistemimizde 1 liralık enerji sarf edecektir. Biz bu sistemi tamamıyla Türkiye'de yapıyoruz ve araçlara uyguluyoruz. Amacımız yani yurt dışından hazır bir dönüşümü yapılmış elektrikli araç Türkiye'ye ithal etmek değil, tam tersi Türkiye'de hazırlayıp mümkünse yurt dışına ihraç etmek ve yurt dışındaki bağlantılarımız da var. Siparişlerimizi de aldık. Yani hem yurt dışında hem burada Avrupa'daki müşterilerimizin ihtiyaçlarını karşılayabiliyoruz. Yakıt deposunun durumunu gösteriyorsunuz. Yani şu an tamamen full durumdadır. Bu eksildikçe, enerji azaldıkça bu ibre de azalmaya geçiyor. Burada akülerin ısısını veriyor. Önemli olan bilgiler buradadır. Burada gördüğünüz gibi sistem şu an 399 voltla çalışıyor. Sistemin amper çekişi 0. Dolayısıyla araç durduğu için yani yürüme esasına geçtiğimiz anda buradan takip edebilirsiniz kaç amper çektiğini. Bu şu açıdan önemli ki ne kadar az amperle gidersem o kadar menzilimi uzatabilirim. Yani biraz dikkatli kullandığım takdirde, şu bilgilere dikkat verdiğim takdirde aracın menzilini uzatabiliyorum. Şimdi bu sistem 2.8'e düştüğü anda herhangi bir akü, sistem sizi otomatikman uyaracaktır. Dikkat edin, enerjiniz azalıyordur. Aküleri korumak için yeni baştan şarj etmeniz gerekiyor. Bunu kabul etmediniz, devam ettiniz yolunuza. 2.5 voltajı düştüğü anda sistem otomatikman kesiliyor. Burada gördüğünüz gibi farklı düğmeler var. Bizim bunların geliştirmemizin, doğrusu şoföre bilgi verme açısından. Motor istop ettiğinde çalıştır vaziyete getirmeniz için Normal marş motoru gibi çeviriyorsunuz anahtarı. Sistem yüklenesiye kadar bekliyorsunuz. Şu yeşil butonda yandığında sistem hazırda, yola devam edebilirsiniz demektir. Herhangi bir arıza olduğu takdirde sistem kırmızı lambaya yanar. Siz de bilirsiniz ki herhangi bir arıza var. Şu sarı düğme bizim KERS, yani enerjinin geri depolama sistemi. Yolda giderken frene bastınız. Orada oluşan enerjiyi akülere geri besleme yapıyor. Onu da burada görebiliyorsunuz. Şu an geri besleme oluyor diye. Bizim sistemimiz normalde debriyaj çalışıyor. Yani siz arabanın vitesini değiştirebilirsiniz. Normal şartlar altında 3. vitese taktığınızda durmanız, kalkmanız, hareket etmeniz, her şeyini 3. viteste yapabiliyorsunuz. Oldu ki acil bir durum oluştu. İkinci vitese değiştirmek gerekiyor ve aynı anda ayağınızı frene basıyorsunuz. Enerji geri besleme sisteminde olduğu için vites değiştirmeniz için bu düğmeye basıyorsunuz ve böylece vitesini değiştirebiliyorsunuz rahatlıkla. Bu araç için ayrıyetten bir cruise kontrolü koyduk. Yani 50 veya 60 km süratle gidiyorsunuz. Cruise kontrolünüze bastınız. Araç gaza basmadan 50 veya 60 km süratle yolunuza devam ediyor. Herhangi bir durumda frene dokunduğunuz takdirde devre dışı kalıyor gene. Şu kırmızı buton, Allah korusun kaza esnasında herhangi bir durum oldu. Siz sistemi kapatmak istiyorsunuz. Bu butonu bastığınız anda bütün sistem kapanıyor.